Ben Utku, bugün sizlerle ne oynuyoruz? Toprak'la birlikte Habbo oynuyoruz. Bir benim gözümden var video, bir de onun gözünden var. Hadi neyse başlayalım. Başlayalım. Başlayacağız.
Seninki baş, seninki başlamış kutusu nasıl?
Kanka benim şu an burada. Top oynayalım, hadi gelin. Kanka bir yere git. Şey, otel plajına git, ben gidemiyorum. Nasıl gittiğini bilmiyorum.
Otel plajı mı?
Otel plajı. Plaj. Plaja gidelim biraz. Lan hadi. Oğlum beni sinirlendirme. Kardeş. Taşı diyeceğim. Şimdi şuraya. Şimdi arkadaşlar şu vuruşa bakın. Şu endama bakın. Şu endama bakın. Çat diye bak. Gerçekten kimden daha iyi oynuyor. Vur be koçum. Yeniden vur. Hadi gol, hadi gol. Otel plajı, otel plajı, otel plajı, otel plajı, otel plajı.
Utku yanına gelemiyorum.
Yanına gelemiyorum.
Ben gelemiyorum.
Ben de sana gelemiyorum.
Bekle. Ben bir yere gideyim.
Lokis fire gun. No, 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 no. Lokis fire gun.
Bul beni.
Beni görüyor musunuz? Sana Bandicam açık mı Toprak?
Evet.
Bende de açık.
Bu ses ne lan?
Bora?
Ne oluyor oğlum?
Oğlum yanına gelemiyorum.
Kim?
Sen. Ben, ben.
Nasıl? Gördüğünüz şu kadar rozet var, hiç beni takmıyor. Yazıktır, günahtır.
Aynen takmıyor. Bende de takmıyor ya. Şunu bir içerim hemen. Frank. Frank, Frank, Frank. Hemen kullanalım.
Ne oluyor arkadaşlar ya?
Gelebiliyor muyum? Ha, geliyor, geldim yanına.
Geldin de şu ışıklığa bak.
Geliyorum şu an. Ben de sipsiyah ekran daha yüklenmedi tekstürler. Ha, yüklendi.
Kapat ya, buradan çık. Ben başka bir yere gittim.
Bakalım. Tüp. Bura nereye?
Oğlum oraya hayvani bölge.
O nedir öyle?
Tekstürler yüklenmiyor. He, yüklendi tamam.
Görmüyorum. Arkadaşlar kendi karakterimi gösteriyor size. Bu benim. Çok güzelim değil mi?
Sen neredesin Toprak?
Bu.
Otel plaj dedik, nereye geldin ya?
<laughs>
Bu ses ne ya?
Ne bileyim.
Bu ses ne?
Bilmiyorum.
Karla Karla Farama. Toprak.
Ben de
Ha, bunun sesi çok fazla ya.
ben de hiç yok ki.
Kop kop. Kop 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 kop.
Oha Utku.
Ne?
Aldığım şeyleri buldum. Kaykay falan aldık ya.
Ne?
Hani ben kaykay falan aldık ya.
He, ben nereden buldun?
Dur bekle. Lan çık şu koltuktan.
Aynen ya, bura nere ya?
Bak. Şimdi evime gittim sonra şeye gel. Kulüp X var ya.
Geliyorum, dur yanına geliyorum.
Kulüp X'e gel.
Ben de hiç çıkmıyor nedense.
Oğlum uçtum uçtum bu sefer. Onların hepsine bir kuyu var ya. Of. Stok stok şeyler almışım.
Kim ya o?
Ben de bilmiyorum. İnşallah Memo abi değildir.
Memo abisi video fail.
Memo'ymuş.
Memo muymuş?
Aynen.
Ne yapacağız? Geldim kulübe. Geldim Toprak.
Bekle. Ben şu an ben şu an şeylerimi al alıyorum. Kafamdaki şeye bak. Bak.
Gördüm. Onları nasıl alıyorsun ya?
Şu kendi insanına tıkla.
Tıkladım.
Görünüm değiştir de.
Ne?
Görünüm değiştir.
Hayır, hayır, altındaki kaykayı diyorum.
Tam de, öyle desen.
Görünüm değiştir dedim.
E, bak en sonunda bir tane adam ve artı işareti var.
Evet.
Orada.
Ana.
Buldun mu?
Buldum.
İyi. Şunu uçakla.
Arabaya bindim.
Değiştir. Yana bak uçma. Aa, Utku şuna bak Allah aşkına ya. Hayırdır lan siz?
Ezle şunları.
Şunu ilk bulan bizizdir belki. Ne kadar zekiyim ya.
Dur yeniden yapacağım. Ben başkasını alacağım.
Ben de bir sürü alacağım da dur. Alalım bakalım.
Ama bir günlük diyor.
Ben de öyle bir şey demiyorum. Ben de şöyle güç işareti gibi bir şey gösteriyor.
Sürünce diyor. İşte o. Ben jetleyim şu an.
Jet mi?
Evet şu an jet kullanıyorum. Bak. Ben daha bir sürü şey alacağım ya. Çünkü ördekli kiralama nereden alıyorduk biz? Ördekli kiralamadan değil mi? Avatar F X'ten. Aynen Avatar F X'ten iyi istediğini al. Ne kadar zaten şey.
Bak ben şimdi ne aldım bekle. Bakayım da.
Bam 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 bam.
Utku bana bak.
Bam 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 bam. Efendim?
Bana bak.
Dur ben kendime şu an bir şey yapıyorum. Daha bir sürü şey alacağım ben. Yok onu almam. Gastan bostan kareken. Anton pom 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 pelikan.
Belki bana bak buz adam.
Nasıl oldun ya?
O efekte var. Nasıl ama?
Onu nasıl buldun ya?
Fıstık gibi değil mi?
Bir de boşu boşuna aldığımızı sanıyoruz. Ben U F O'ya bineceğim hep.
Benimki, benimki nasıl ama?
Gel başka yerlere gidelim.
Dur gideriz. Ben başka bir şeyler daha alacağım lan. Başka bir şey dedim, avatar efekt değil.
Kedi alak mı?
He?
Kedi.
Efendim?
Kedi kedi.
Bilmiyorum. Kedi alacaksın mı?
Alak mı?
Ben almayacağım ya.
Tamam.
Evde köpeğim de yok, kedim de yok şu an. Gerek yok ya bana. Köpek yaramaz bana ya.
Kaydı durdurmuş.
Ben U'yla durduruyorum. Arkadaş oha. Bunun ikinci partı da gelecek. Bekleyin beni.